Evet hanımefendiden buraya 140 geldi. Acele de 145 geldi hanımefendi. 150 dedi hanımefendi.
Sen onun al.
Ver hanımefendi 150.
O senin. 5 senin abi.
Sağ ol abicim. Hayırlı işler olsun. Bir şey olmaz 10 liradan ya.
Ya ya.
Al abla.
Evet 1 kilo buraya 140 geldi. Ver abi 140. Şansı yokmuş abi bugün.
Balık temizlenir beyler. Geldi ustamız.
Evet Ferdi gelmiş abi.
Evet 140.
Evet 1 kilo 140'ı devam arkadaşlar. İlak isteyen. Ver abi bunu. Peşin yaz bunu abi.
Buyurun.
Tabii beyefendi. Tabii çok nezih bir beyefendiye benziyorsunuz siz. Beyefendi siz.
Evet son 140.
Hadi sen de abi. Efendim abi.
Buyur abi.
Evet abi. Evet 2 kilo buraya 280 geldi. Ver abi 280 burada.
Evet abi kimindi? Tamam abi yok. Ben bulmam lazım.
Evet daha da güzeli 150 lira burası yenisi. Evet 150.
Yaz. Yaz.
Yaz bakalım Ferdi bunu abi. Evet abi.
Perde o perde.
Perdenin bu. Perde.
Al abi. Perde al balını.
Geldi. Ne geldi?
Evet 1 kilo 250 lira burası da isteyen var mı? 250.
Yaz.
55 geldi, 60 geldi Ferdi. Ver abi bunu bakalım 260 bunu da.
Perde mi?
Değil abi bak.
Evet 260. Tamam abi. Vallahi iyi oluyor.
At abi 3-5 tane daha.
Var mı? Ha iyi. Tamam daha iyi. Al sen yüzünü.
Evet 1 kilo buraya 250 geldi perdeden. Yaz bakalım perde bunu da abi.
Perde yaz. Ver perdeyi bana.
Hayırlı işler.
Al perde alacağım ben perde.
Yine bekleriz perde.
Temizlik mi olacak?
Onlar karışmasın abi oralar.
Al burada burada.
Yaz balıklar.
Perdeler burada.
Bir tane perde var lan.
İki tane, iki.
İki tane abi.
Öbürü nerede ki?
E değil abi dedim ya ben perde yaz diye.
Yazmadım ben onu ya.
Abi lidaki olacak.
Perde. 5 tane var.
Lidaki olacak abi. 140 lira abi. Bir dakika.
O zaman şunu
Evet abi.
Perde.
Yaz bir abi bunu.
İki tane perde var.
Evet 1 kilo 300 lira burası da. Var mı isteyen? 300. Ver abi peşin.
300 abi.
Evet aynı 300 lira devam arkadaşlar 1 kilo. Kaldır abi. Bir tane kaldır onu kasaya.
Bu değil mi? Evet, çeyiz tepsisi arkadaşlar, böyle satacağım bunu.
Ben de onu dedim tepsi gibi.
Ya bu modeller böyle. Bunu böyle satıyoruz.
Aynı devam mı?
550 gram abi. Evet, 550 gram 200 lira burası.
Yaz.
200 geldi, 10 geldi, 20 geldi, 30 geldi, 40 geldi.
Ver.
240 beyaz balık yaz buna da abi.
Beyaz balık yaz.
Evet, 9 gram 270 lira burası levrek isteyen.
Yaz.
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 280 geldi kameracı abimden. 280 yaz bakalım. Fatih abim ver bununla.
Evet 280 numara.
Temizlenecek abi o. Ayıralım. Fatih yazalım.
Fatih yaz abi burayı.
En son ödeyeyim.
Fatih yaz abi.
Fatih tutabilecek misin? Ayrı yere
Evet abi.
Tutamayacağım, ayrı koyuver sana zahmet.
Yerlere mi oluyor?
Evet, 850 gram 250 lira burası.
Git.
250.
Yaz onu da bana.
Yaz bana Fatih abi.
Fatih yaz. Hangi yere koysun diyeyim Fatih.
İstek varmış abi.
Al abi bir diyor dört istek geldi.
1,5 kilo yaz abi.
Büyüklerinden olsunmuş.
Yazdın abi.
Yazdım abi.
Evet, 1,5 kilo 400 lira burası. 400. Yaz abi buna da bakalım. Peşin abi da. Evet, ikisi 1 kilo 300 lira burası.
Yaz. Sen elinde tut.
Peşin yaz abi.
300. 300 arkada.
300. Ha tamam.
850 gram yaz abi.
Eyvallah abi sağ ol, eksik olma.
Beklemedeyim Mehmet.
Sen devam et, devam et.
Ha, şimdi oldu.
Devam et, bekleme yapma.
Yazdın mı abi? Evet, 850 gram 240 lira burası. 245, 250, 55 dedi, 60, 65 geldi, 70 geldi, 75 geldi, 80 geldi. 280 veriyorum. Ver dedi, verdim gitti. Ver.
Son levrekler geliyor. Başka levrek yok.
2 kilo 200 gram yaz abi. Evet, üçü 1 kilo 200 gram 280 lira burası da.
Bak sağına soluna.
290, 310, 20, 30 lira. 240. Orada var bak.
Kardeş buyur.
200.
240. 280 200.
340.
280'den çıktı.
340 veriyorum. Verdim gitti.
Akşam alıyoruz.
Biz de insanız ya, biz hata yapabiliriz ya. Oruçta ne olacak?
Kim?
340 abi son levrek geldi.
Gel abi gel.
Aman diyorum abi.
5-5 çok oluyor. 2 2 lira.
Evet arkadaşlar, çok güzeldir bu izmarit balığı. 70 lira burası. Kampanya yapalım buna. İzmarit yok mu isteyen 70 lira?
Onda çok kılçık var mı?
Yok. Bu tavada çok güzel olur. Ver bakalım ablama. Hasan abi. Özgür şöyle gelirsin abi. Şöyle kaç abi bu yana?
70.
Allah.
Evet aynı 1 kilo balık 70 lira arkadaşlar. Yok mu? Vallahi helal olsun, o da yok ya.
Birleştir bakalım abi hepsini koy.
Kampanya yapacak.
Aha. Evet kampanya yaptırdı başkan abi. Evet 3 kilo yakın arkadaşlar. 180 lira burası 3 kilo balık.
Vallahi.
Bak baba nasıl ağzın tadını biliyor. Ver bakalım babaya.
Oh, 3 tane aşağı, 5 tane.
Erkek yaz abi.
Evet 180 abi.
Yaz abi 1 kilo 100 gram.
Tavalık.
Topan abi. Evet 1 kilo 100 gram 100 lira burası topan isteyen. Yaz peşine abi buna da. Evet abi.
Ben de balığını vereyim abi.
Evet 1 kilo 250 gram 120 dedik buraya topal isteyen.
100. 100 kimin 100? Ah.
Peşin yaz abi buna da.
Çok lezzetli olur abi. Kefalin en güzeli bu.
120 abi.
Kefalin en güzeli bu.
120. Tamam.
Evet aynı 1 kilo 250 gram 120 geldi.
Ben alabilir miyim?
125 dedi ablacığım.
Tamam, ben alabilir miyim?
Verelim abi. Sana diyor abi 130 diyor. Ver abi ona bakalım 130.
Sen çık o zaman. Yarın buluşuruz. Hadi Allah'a emanet.
Evet 130 abi. Kimde kaldı 130?
Evet 1 kilo 100 gram buraya 100 geldi. Ver abi 100.
Aa 100 lira mı dedim ben?
Evet. Sana kıyak yaptım bak.
Teşekkür ederim.
Abi şu para üstünü vereyim.
Tamam ben almayacağım.
1 kilo 250 gram 120 lira burası da. Topal isteyen yok mu arkadaşlar?
Bana.
Ver babaya bakalım. Al abi.
120 abi.
Ver bakalım.
Al abiciğim gel. Şöyle vereyim de. Değmesin.
Abi. Abi biraz ses olabilir misin kardeşim? Rica edeceğim. Evet 1 kilo 350 gram 120 diyelim buraya da.
Onu da bana ver.
Ver babaya bakalım.
Ver dayıma.
350 gram abi.
Al dayı bir 120 daha sana dayı. Şöyle verdim.
Evet 1 kilo 100 gram 100 lira burası da topal isteyen. Kaldır abi bakalım.
Dayı tut geliyor para.
Erkut mu abi? Nerede?
Dayıcım 80 lira.
Yap 1,5 kilo abi bakalım. Kampanya yapalım mı onu da? İyi abi. Yap desen yapacağım.
Yap bakalım abi.
Yap, <laughs> yap dedi abi. Evet 1,5 kilo 130 lira burası kefal isteyen. Kampanya yapalım ona. 1,5 kilo 130. Yok mu?
Kampanya bitmiş.
Evet, alan yok. Bak, ver dedi babaya.
Ver, ver.
Abi bak levreği de var içinde. Falan kampanya hiç yapmadım.
Yok levrek geldi.
Evet, 1 kilo 300 gram 100 lira burası da kefal isteyen.
Tamam dayıcım, bana 130 ver.
Levre içinde.
Kaç para?
100. 1 kilo 300 gram abi. Ver 100 lira bununla.
Evet 100 abi.
Vallahi değil mi?
100 abi. 100 abi.
Evet, 1 kilo 600 gram levre içinde 140 diyelim buraya da.
Bana bakma yeter abi.
140 yok mu? Ver babaya bakalım onu da. Evet abi.
140 geldi abi.
1 kilo 800 gram yazıyor abi.
Nereden geldi?
Evet, 1 kilo 800 gram 150 lira burası da.
Gel dayı Sabri abim gel, ben gelemem.
Mehmet abi.
Sen geldin, sen bana gel.
Yok, yazamam. 2 kilo yakın 150 yok mu arkadaşlar?
Ne kadar, ne kadar? 2 kilo 800 lira burası.
Evet.
Ver 2 lirayla 20 ver.
Yaz abi. 100, 200 lira değil mi?
Ne oraya 180 demedim mi ya? Yapma be Allah aşkına.
Osman bir dakika abi.
Bence kampanya değil, bir alanı bir bedava yap.
Ha, keşke yapsa Sabri abi.
Şey yap abi.
Ondan sonra balıkçıyla kavga ettim ben.
Bekçili mi bu? Kürşat. Evet, 1 kilo 100 gram 170 lira burası mırmır isteyen. Al. Yaz peşine abi buna da.
170 abi.
Evet, 800 gram 150 lira burası. Son mırmırlar. 150.
Bak bir yerden gelmiş.
Veririm.
Ha veririz ha. Öyle yok bedavayı vermek.
Yaz abi.
Son mercanlar bunlar. Başka yok.
Evet, 1 kilo 140 lira burası mercan isteyen. 10 lira daha düştü bana bakalım. 140. O da yok. Kaldır abi. Ne abi? Aman da abi. Evet, 1 kilo 300 lira burası barbun isteyen. 300. Abi de giderken verelim. Mezatı bitirelim abi. Değil mi? Yani boncuk yaz abi. Evet, 1 kilo 100 gram 140 lira burası daha isteyen. 140.
Ver.
Ver abi.
Peşin yaz. 140. Buyurun. Enişte sen 50 de ver bana.
Evet, daha da irisi 150 lira arkadaşlar burası.
Ben sana 110 lira vereceğim.
İri daha isteyen. 150. Kaldır abi dakileri de.
Buyur enişte. Tamam mıyız? Tamam.
Ver parçalara bir tane abi.
Evet barbuncular. Tekirciler.
Evet aynı 1 kilo 300 lira burası da. Arkadaşlar mezatı bitiriyorum, bilginiz olsun. 300.
300 ver.
Yaz beyaz balık abi.
Beyaz balık yaz.
Geldi abi. Evet aynı 1 kilo buraya 300 geldi. Ver abi 300 peşin buna.
Tamam. 300 geldi abi.
Tamam da istersen abi. Bana birkaç tane. Arkadaşlar yarım kilo isteyen varsa yapabiliriz. Yarım kilo istiyormuş abi. Yaz abi yarım kilo. Evet yarım kilo 150. Ver abi. Al Mehmet 150.
Ver abi geldi geldi. Evet 150. Buyurun.
Eyvallah kardeşim, afiyet olsun. Evet 280 lira burası. Ver abi. Evet abi.
Osman temizleyecek onu şimdi başlayacak Osman.
Evet aynı 1 kilo 280 dedik burayı da.
Tamam mıyız?
Yok mu? Arkadaşlar mezatımız bitmiştir. Afiyet olsun. Ver abi.